Arkası yarın.
İntikamın Bedeli beşinci Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Ben Benson. Radyoya uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni Neslihan Gürgün. Ses kayıt ve kurgu İsmail Sert. Quentin adında bir haydut, yıllar önce kaçırdığı bir çocuğu öldürdüğü için elektrikli sandalyede can veren babasının intikamını almak için üç zengin kadının çocuklarını kaçırır. Bu kaçırma işine haydudun sevgilisi ve amcası yardım eder. Çocukları şehirden uzak bir eve hapseden haydut, onların ailelerine telefon ederek çocuk başı elli bin dolar fidye ister ve polise bildirmemelerini de sıkıca tembih eder. İstenen fidye ödense dahi öldürüleceklerini düşünen çocuklar aralarından birisini kaçırarak polise haber verme kararı alırlar. Ama evde haydudun sevgilisi ve amcası aralıksız nöbet tutmaktadır. on beş yaşındaki Stan, küçük bir çakıyla hapsedildikleri odanın penceresindeki parmaklıkları kesmeye başlar.
Of, parmaklarım acıdı. Uyuşmuş gibi sanki.
Çakıyı bana ver. Biraz da ben yapayım.
Olmaz. Bu kızlara göre bir iş değil. Ben hallederim.
Stan, şimdi erkek kız ayrımı yapmanın sırası değil. Ona bakacak olursan ben senden bir yaş büyüğüm.
İstediğin kadar büyük ol. Bir erkekten daha güçlü olamazsın kızım.
Bir şeyler duyuyorum. Gürültüyü kesin.
Tamam, tehlike geçti.
Ed amca olmalı. Dışarı çıktı galiba. Burada böyle hiç kıpırdamadan durursak şüphelenebilirler. Ne oluyor bunlara böyle diye düşünmelerine meydan vermemek için bir şeyler yapalım çocuklar.
Şarkı söyleyelim mi? Ee, saklambaç oynayalım. Burada saklanmak için yetecek kadar yer var.
Aferin Jimmy, bu çok iyi bir fikir. Hadi bakalım, sizler saklambaç oynayın. Stan de penceredeki işine devam etsin.
Tamam.
Tamam, hadi.
Tamam. Bir, iki, üç, dört.
Hadi.
Nasıl gidiyor Stan?
Elimden geleni yapıyorum Lana.
On.
Tahta parmaklığın birini iyice incelttim.
Öne, arka, sağ, solum, sağ kalmaya, sobe.
Ah, yaşasın. Birini kestim işte.
Harika, biraz daha gayret et Stan. İki tane daha kesebilirsen bu iş olacak.
Merak etme, hepsini keseceğim. Bir erkeğin yapamayacağı hiçbir şey yoktur.
Bu erkeklerin üstünlük duygusu sende saplantı haline gelmiş Stan. Sana göre erkekler kadınlardan daima üstündür, değil mi?
Elbette. Tahtayı gücümle nasıl kestiğimi gördün. Sen olsan yapamazdın herhalde bunu, değil mi?
Sobe.
Evet, işte ikinci tahta çubuğu da kırdım.
Aferin sana. Geriye kaç tane kaldı?
İki tane daha. Ondan sonra sıra demirlere gelecek.
Devam et Stan, devam et.
Ya Allah kahretsin ya.
Ne oldu Stan?
Çakının sapı kırıldı Lana.
Kırıldı mı?
Ya buldum işte.
Peki şimdi ne yapacağız?
Hiçbir şey. Buraya kadarmış. Sapsız bir çakıyla ne yapabiliriz ki?
Ne oldu Stan?
Neden bıraktın parmaklıkları kesmeyi?
Çakının sapı kırıldı çocuklar.
Aa.
Pencereden kaçmak imkansız oldu.
Evet, yine benim planı tatbik etmek zorunda kalacağız. Başka çaremiz yok.
Yani Felicia'yı ve Et amcayı etkisiz hale getirerek kaçma işini mi kastediyorsun sen?
Evet.
Korkacak ne var abla? Stan onlara saldırdığında biz de yardım ederiz kendisine.
E, tabii ki ederiz. Stan herifin bir kolunu yakalar, ben de diğerini. Jeff başına doğru hamle yapar. Marta da ayaklarına saldırır. Bu durumda kendini kurtarıncaya kadar sen rahatlıkla kaçabilirsin Nana.
Evet tabii kaçabilirsin.
Evet.
Çocuklar, çocuklar. Her şeyin düşündüğünüz gibi yolunda gitmesine imkan yok. Felicia'yı nasıl etkisiz hale getireceksiniz?
Bu çok kolay. Sütü kocaman bir sürahiye getiriyor. Boşaldıktan sonra almak için geri geldiğinde bununla kafasına bir kere vurmak kafi.
<laughs> Kafi öyle mi? Peki kafasına sürahi yediğinde haykırmasına mani olmak için ne yapacaksınız? O sırada kapı önünde elinde silahıyla bekleyen Et amca içeri girince ne yapacağız?
Merak etme, Ed amca Felicia'nın sesini duymayacak.
Nasıl duymayacakmış?
Duymaması için bir şeyler yapacağız. Güleceğiz, konuşacağız, oyun oynayıp gürültü edeceğiz.
Aa, şarkı da söyleyebiliriz.
Aferin Marta, en iyisi şarkı söylemek.
Bir dakika Stan. Diyelim ki Felicia'yı ve Et amcayı etkisiz hale getirdik. Peki onları neyle bağlayacaksınız? Bunu da düşündün mü?
Düşündüm tabii. Sen beni ne zannediyorsun kızım? Erkeğim ben.
Bırak şu erkek laflarını da bulduğun çözümü anlat.
Yatak çarşaflarını yırtıp ip haline getireceğiz. Ve her ikisini de bağlayacağız. Bu kadar basit. Hatta hemen başlayabiliriz bu işe. Bak, çarşaflardan birini yırttım bile.
Dur bir dakika. Diyelim ki Felicia'yı sürahiyle bayılttınız. Et amcanın da elini ayağını sıkı sıkıya bağladınız. Ben de kaçtım. Ne zamana kadar onu böyle sımsıkı tutabileceksiniz? Et amca kendisini kurtarıp peşime takılmaz mı zannediyorsunuz?
Sen de her şeye bir kulp buluyorsun yani Lana.
Stan doğru söylüyor abla. Ed amcanın tabancasını da alacağız tabii.
Alacağız demek kolay. Ya alamazsınız?
Alırız, almaya çalışacağız. Başka çaremiz yok ki. Kaçtır söylüyorum sana. Bu haydutlar ailelerimizden istedikleri parayı alsalar da bizi öldürecekler.
Peki ihtiyarla kadını zararsız hale getirdik. Ya bu arada öbürü çıka gelirse? Bizi kaçıran sahte otobüs şoförü. O zaman ne olacak?
O adam bizi kaçırdığından bu yana bir daha görünmedi. Ama aklına esip de gelmeye kalkışırsa buyursun. Elimizde tabanca olacak o geldiği zaman. Gerekirse ben tetiği çekerim.
Hayır, sen bunu yapamazsın.
İstediğine iddiaya girerim. Senin yapamazsın dediğin her şeyi öyle bir yaparım ki sen de hayretler içinde kalırsın. Kitaplarda, filmlerde rastlamadın mı hiç? Ölmemek için tek çare öldürmektir diyorlar.
Biz de sağ kalmak istiyorsak gerekirse onları öbür dünyaya yollarız.
Araba sesini duydunuz mu? Biri geldi.
Evet. Biraz evvel sözünü ediyorduk. Bizi kaçıran şoför geldi. Bundan hiç şüphe yok.
Ne yapacağız?
Şşş, susun. Gelen kim olursa olsun buradan kaçacağız. Hadi bakalım. Siz şarkı söyleyin, ben de Nana ile çarşafları keseyim.
Anlaşılan çocukların keyfi yerinde, dünya umurlarında bile değil.
Tabii değil. Bugün hep böyle yaptılar. Şarkı söylediler, oyunlar oynadılar.
Şu zengin çocukları en zor durumlarda bile keyiflerini bozmuyorlar. Savaşlar, tabii afetler, felaketler, cinayetler vız geliyor namussuzlara. Onlar şarkı söylüyor. Biz ecel telleri döküyoruz.
Odaya girdiğim zaman bana nasıl baktıklarını bir görsen, elinden mutlaka bir kaza çıkar. Kendimi zor tutuyorum. Gözlerinde öyle hor gören, öylesine yüksekten bakan bir ifade var ki, şeytan diyor, tut hepsinin yakasından teker teker bas tokadı, akıllarını başlarına getir.
Merak etme, yarın akşam parayı alınca onlarla işimiz bitecek.
Elindekiler ne Quentin?
Bir sürü içki, meze. Bu gece zenginliğimizi kutlayacağız.
Acele etme, daha zengin mengin olmadık. Cebimize giren bir şey yok. Hele fidyeyi bir al da ondan sonra zenginlikten söz et.
Hiç merak etme, planım tıkır tıkır işliyor Felicia. Tereyağından kıl çeker gibi çıkacağız bu işin içinden. Yarın telefon edip paraları isteyeceğim.
Vereceklerinden çok eminsin bakıyorum.
Elbette eminim. Vermeyip de ne yapacaklar? Vermezlerse evlatlarını bir daha görmeyeceklerini bilecek kadar akıllıdır onlar.
Peki ya polis? Onlar peşimize düşmeyecek mi?
Hayır. Korkularından polise haber veremezler. Ed amca nerede?
Bataklığa bir göz atmak için dışarı çıktı. Rüzgar çok şiddetli esiyor. Fidanlara zarar vermesinden korkuyormuş.
İnanılmaz bir şey bu Ed amca. Yarın zengin olacağını bilmesine rağmen hiçbir işe yaramayan üç beş fidan için hastalanmayı göze alıyor.
Öyle deme. Ed amcanın bütün ömrü bu bataklıkta aynı şeyleri yapmakla geçti Quentin. Boş ver dedim ama aldırmadı. İlle de gidip bakmalıymış.
Merhaba, hoş geldin Quentin. Hiç böyle hava görmemiştim. İnsanın kanını donduracak bir soğuk var dışarıda. Ee Quentin, para işini ne yaptın, hallettin mi?
Yarın paraları alacağız. Yepyeni yemyeşil dolarlar. Hepsi de binlik.
İyi. Masanın üstündekiler ne? İçki mi?
Evet, bu gece yarınki zenginliğimizi kutlayacağız. Bu gece dilediğin kadar içebilirsin. Tam on şişe içki getirdim.
Yaşa be aslan Quentin. Sabahtan beri fena halde canım çekiyordu.
Hadi hemen kutlayalım.
Ee, kutlamaya kutlayalım da çocukları unuttuk bu arada.
Çocuklara ne oldu ki?
Sabahtan beri açlar. Önce onların karınlarını doyursaydık.
Boş ver, daha sonra veririz. Bu kadar saat aç kalmışlar. Biraz daha kalsınlar. Hem biraz da açlığın ne olduğunu anlasınlar, öyle değil mi?
Hadi bakalım sevgili Quentin. İçki şişelerini aç da zenginliğimizi şimdiden kutlamaya başlayalım.
Kadehlerimizi yalnızca zenginliğimize değil, babamın şerefine de kaldıracağız.
Lana, acıktın mı?
Hem de nasıl?
Ben de. Midem sırtıma yapışacak neredeyse. Bereket versin küçükler uyudular. Yoksa açız diye başımızın etini yerlerdi. Ah, ne oldu dersin? Sabah kahvaltısından bu yana hiç içeri girmediler. Yemek de vermediler. Sence bu ne anlama geliyor?
Hiçbir fikrim yok Stan. Sadece bizi kaçıran şoförün burada olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında da bir şey aklıma gelmiyor.
Şu şoför Ed amca ile Felicia'yı öldürmüş olamaz mı?
Saçmalama. Niye öldürmüş olsun ki?
Polis filmlerinde hep böyle oluyor. Ya aldığı parayı suç ortaklarıyla paylaşmamak için ya da onların kendisine ele vermesinden korktuğu için merhametsizce öldürmüş olabilir ikisini de. Ne dersin?
Bilmiyorum. Olabilir tabii.
Yarın erkenden planımızı uygulamak için ne lazımsa yapmalıyız Lana. Hemen yarın. Neden konuşmuyorsun? Korkuyor musun yoksa?
Evet, korkuyorum. Hem kendim hem de çocuklar için.
Korkma, üstesinden geleceğiz. Yeter ki bizi kaçıran şoför evde olmasın. Yarın bu işi bitirmeye mecburuz.
Kahrolasıcalar. Telefon etmek için daha ne bekliyorlar? Para istedin, tamam dedik. Parayı hazır ettik. Arada verelim paranı, alalım çocuklarımızı. Bitsin bu cehennem azabı, dayanamıyorum artık.
Sakin ol Lewis. Biraz sabır. Eninde sonunda arayacak bizi. Hah, işte arıyor.
Ben bakarım. A- Alo. Evet.
Lewis hayatım.
Ah, Filiz sen misin?
Benim canım.
Arayan o mu Lewis?
Hayır Filiz. Ne var, ne istiyorsun?
Geçen sene tatile gittiğim yerde tanıştığım bir arkadaşım aniden ziyarete geldi. Yapışkan herifin biri. Gitmeye de pek niyeti yok. Ne yapmamı tavsiye edersin?
Bunun için mi aradın beni? Fazla konuşma, gülme, suratını as. Sonra da uykum geldi bahanesiyle sepetle onu.
E, sepetle demesi kolay. Nasıl sepetleyeceğim söyler misin?
İyi de benden ne yapmamı istiyorsun?
Beni bu adamdan kurtarmak için evime gelebilirsiniz. E, Christina'yı da arayacağım.
Sen aklını mı oynattın?
Ne yapmamı istiyorsun yani? Aklına esmiş, haber vermeye gerek görmeden kalkıp gelmiş. Kapıyı suratına vuramazdım ya. E, beni bu adamla yalnız bırakmayın ne olur. Bana bu gece yardım etmelisiniz.
Kimmiş bu gelen davetsiz misafirin?
Wayne Crane adında biri.
Geçen sene tatil için gittiğim Nesso'da tanışmıştık.
Tam da gelecek zamanı bulmuş. Çocuklarımız haydutların elindeyken... Bana bak, bu ziyaretin bir amacı olmasın sakın.
Saçmalama, hiç alakası yok. Budalanın biri.
Bu zamanda kimseye güvenmek doğru değil. Kimin nesi, neyin nesi olduğunu sen bile doğru dürüst bilmiyorsun. Kaçırma planını o zaman hazırlamadığı ne malum? Şimdi de facianın son perdesini oynamak üzere sana gelmiş olamaz mı?
Saçmalama Lewis, öyle biri değil o. Kibar bir centilmen. Lewis lütfen yalvartma beni. Beni yalnız bırakma burada ne olur.
Gelemem Filiz, biliyorsun telefon bekliyorum.
Peki ya Alan? Hiç değilse o gelsin.
Olur, söylerim. E, telefonu kapatmak zorundayım Filiz, biliyorsun her an için aranabilirim.
Peki ama Alan'ı gönder lütfen.
Ne var? Ne istiyor Filiz?
Geçen yıl Nasu'da tatil yaparken e, tanıştığı bir adam çat kapı gelmiş. Ne yapacağını şaşırmış. İlle de beni yalnız bırakmayın diyor. Ben gelemem deyince senin gelmeni istedi. E, istiyorsan git.
Olur gideyim. Burada çaresiz beklemekten sinirlerim bozuldu zaten.
Git bakalım. Burada benimle birlikte oturmamak için bahane arıyordu zaten. Çocukların fidye parasını ben ödedim diye yüzünden düşen bin parça. Hayatımda böyle gururlu insan görmedim ben. İnsan karısının parasını kabul etmez mi hiç? Bu da ne? Biri cama mı vurdu? Sakın çocukları kaçıran haydut olmasın. Ağaç dalıymış. Neredeyse imdat diye bağıracaktım. Kahrolası haydut sinir diye bir şey bırakmadı bende. En ufak bir ses ayağa fırlatıyor beni. Tabancamı nereye koymuştum? Ah, hatırladım. Yatak odasındaki komodinin çekmecesinde. En iyisi onu yanıma alayım.
Ne oldu Bayan Filiz? Bayan Lewis geliyor mu?
Hayır. Haydut telefon eder diye evden çıkmak istemedi. Kocası Alan'ı gönderecek. Christina Hendricks'le kocası ve bir de yakın dostumuz Stacy gelecek. Bu arada siz benden sonra tahkikat yapıp bir şeyler bulabildiniz mi bari?
Otobüsün hakiki şoförünü bulduk. Öldürmüşler adamı. Tanır mıydınız?
Hayır. Bir kere olsun dikkat etmiş değilim çocukları almaya geldiği zaman. Bana göre o sadece okul otobüsünün şoförüydü.
Keşke çocuklarınıza emanet ettiğiniz şoförü tanısaydınız. Dün sabah gelen otobüsü kullanan yabancı şoförü görür, belki de çocukların binmesine izin vermeyebilirdiniz.
Doğru söylüyorsunuz memur bey.
Evinize gelirken dikkat ettim. Sitenize giriş çıkışlarda hep güvenlik memurları var. Bahçıvanlardan, uşak ve hizmetçilerden, bir de davet edilenlerden başka kimsenin sitenize girip çıkması mümkün değil.
Evet, çocuk hırsızları dışında kimsenin girip çıkması mümkün değil.
Komşularınızı görmek istememin sebebi de bu zaten. Gerekli ipucunu dışarıda olmaktan ziyade burada içeride aramak gerektiğine inanıyorum ben. Şimdi buraya gelecek olanlardan söz eder misiniz? Kimdir bunlar?
Alan Lewis, Lewis'in kocası. Bir şirketi var. Ama asıl zengin olan Lewis'tir. Ee, ünlü iş adamı Teddy Aston'un kızıdır. Adını duymuşsunuz.
Evet, duydum. Ee, beş yıl önce ölmüştü sanırım. Alan Lewis'in iş durumu nasıl? Bir bilginiz var mı?
Bilmiyorum ama herhalde iyidir. Hem olmasa bile ne fark eder ki? Lewis'in parası ömür boyu yeter onlara.
Christina ve Miles Hendricks, e, bana biraz onlardan söz eder misiniz?
Ee, her ikisi de zengin insanlardır. Miles karısından da zengindir. Birbirlerini delicesine seven bir çifttir. Miles Christina'nın ikinci kocasıdır.
Bay Miles için çok zengin demiştiniz değil mi?
Evet, bir inşaat şirketi var. Christina gibi iki çocuklu bir dulla evlendiği zaman herkes adamı servet avcısı sanıyordu. Ama öyle olmadığı sonradan ortaya çıktı.
Yani evlilikleri aşka dayanıyordu.
Elbette. Christina iki çocuk doğurmasına rağmen güzel bir kadındır.
Evinize gelecek olan bir konuktan daha söz etmiştiniz. E, neydi adı?
Stacy, Stacy Perkson.
E, o nasıl biri?
İnanılmaz bir kadındır. Çok güzeldir, şen şakrak biridir. Tabii onun da zengin biri olduğunu söylememe gerek yok sanırım.
Bu sitede oturan herkes için aynı şeyi söyleyebilirsiniz Bayan Fields. Neyse, gelelim size. Bana merhum kocanızdan söz eder misiniz?
Ee, bu konuda söyleyecek pek önemli bir şey yok. Kocam evlendikten iki sene sonra bir trafik kazasında öldü. On yıla yakın bir zamandır dulum ben. Oğlum Stan'le birlikte yaşıyorum. Evet, soruşturma bitti mi?
Soruşturmayı size gelmeden önce yapmıştım zaten. Bir de sizin ağzınızdan duymak istedim komşularınızı.
İlginç. Peki sizce çocuklarımızın kaçırılmasıyla bu kişilerin bir ilgisi olabilir mi?
Hayır, bendeki kanaate göre bütün bu insanların şu kaçırma olayıyla yakından uzaktan hiçbir ilgisi yok.
Peki ama kim olabilir?
Elbette öğreneceğiz Bayan Fields, elbette.
Ben bu işi yapanın yabancı biri olmadığına inanıyorum. Baksanıza, her şeyimizi biliyor. Çocukların evden kaçta çıktığını, hangi okula gittiğini, otobüse nasıl bindiklerini, her şeyi öğrenmiş. Stan'in diş tedavisi bir gün daha uzasaydı.
Durun durun, anlayamadım. Bir daha söyleyin.
Son üç hafta süresince oğlum çarşamba günleri dişçiye gitmek zorunda olduğu için okula göndermemiştim. Tedavisi geçen hafta bitti. Bu çarşamba, yani dün okula gitmesi bakımından bir engel kalmamıştı. Dolgu işi bir hafta daha uzasaydı başıma bu felaket gelmeyecekti.
Oğlunuzu çarşamba günleri dişçiye götürdüğünüzden kimlerin haberi vardı, hatırlıyor musunuz?
E, dişçinin haberi vardı tabii. Sonra okuldan da biliyorlardı.
Başka?
E, arkadaşları da biliyordu tabii. E, komşularıma da söylemiş olabilirim.
Daha başka kimlere söylemiş olabilirsiniz? Bu konu çok önemli.
Bilmem ki... Aa, birkaç hafta önce berberimle konuşmuştum. Laf arasında oğlumun üç hafta süreyle her çarşamba günleri dişçisine gitmek zorunda olduğunu Felicia'ya söylemiştim.
Kim bu Felicia?
Felicia sık sık gittiğim güzellik salonunda çalışan berber kızdır.
Hangi güzellik salonu bu?
Ramon. Öteden beri oraya giderim ben. Fakat Felicia ayrılmış şimdi oradan. Halbuki çok iyi bilirdi bu işi. Yerine gelen kızı hiç beğenmedim.
Ayrılmış mı dediniz? Felicia ne zaman ayrılmış işinden?
Ee, sanıyorum birkaç gün önce. Ha, işte beklediğimiz misafirler geldi müfettiş.
İntikamın Bedeli adlı oyunun beşinci bölümünü dinlediniz. altıncı bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.